Minel, ne yapıyorsun burada?
Balıkçı Hasan'ın teknesine bindik.
Bura balıkçı mı? Hasan mı? Ne? Balıkçı Hasan değil ki bura.
Balıkçı Hasan'ın teknesi işte.
He. Ne yapmışlar? Balık mı tutmuşlar?
Evet bak.
Anlat, burayı anlat. Bana anlat.
Amasya'da Mendirek'te balıkçının gemisindeyiz.
Evet.
Ve şu anda geminin içindeyiz.
Evet.
İşte gemi.
Şu, şu tekne kimin? Laks amcanın mı?
Evet.
Kiminmiş o? Söyle bakayım.
Zor bir isim.
Laks amca.
Evet.
Heh. O da balık tutmuş değil mi?
Evet.
Ne balık tutmuşlar biliyor musun?
Ne balığı?
Ne balığı söyle.
Mezgit.
Mez başka? Barbun. Tirsi.
Diğerlerini bilmiyorum.
Tirsi tutmuşlar bir de. Mesajın var mı? Söyleyecek misin bir şey?
Kalkan balığı da tutmuşlar mı?
Onu bilmiyorum. Hadi söylemek istediğin bir şey var mı burada takipçilerine?
Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.